Çok güzel hareketlere hoş geldiniz. Alkışlarınız Oya Başar için.
Selamun aleyküm.
Hayırdır abi, ne vardı?
Ya beni yalnız bırakma ne olursun ya.
Saçmalama, onlar çok ponçik insanlar.
Ay dikkat edin, kasis var. Allah! Allah! Ay bir kasis daha var.
Abi yavaş. Adam gitti.
Bastır gelin başlasın. Tempo tempo abiciğim. Eller yukarı.
Beğenmedim bir. O kısırı ben yapmadım ki.
Kendi kısırına beş puan verdin. İlk defa görüyorum.
Ben Şarapova'yım.
Ben Nadal'ım.
Çok sevdim, çok güldüm.
Kırmızı halı alıyor. Şahane spicimiz.
Çok Güzel Hareketler iki yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.